Merhaba. Yeni bir T Y T soru çözümüyle birlikteyiz arkadaşlar. Yine her denemenin başında söylediğim gibi tekrar etmek istiyorum. Bizim zaten bu denemelerin çözümleri biyotik uygulamasında var. Ancak buradaki amacım şudur. Ben soruyu çözerken ekstra konulara ait olan bir takım bilgileri de vermiş olacağım. Bu sebepten ötürü de bir genel tekrar mahiyeti taşımış olacaktır. Evet, denememize başlayalım. Aşağıdaki şemada hayvan ve bitki hücrelerinin farklı yoğunluklardaki X, Y ve Z çözeltilerine konulduktan sonraki durumları gösterilmiş. Buna göre X, Y, Z çözeltileri, çözeltileri ile içine konulan hayvan ve bitki hücreleriyle ilgili hangi bilgiler yanlıştır diye bir ifade kullanılmış. Yani biz hem çözeltiyi şu anda yorumlayacağız beraber, hem de bitki ve hayvan hücresinin bu çözeltilere konulduklarında verdikleri tepkileri beraber yorumlayacağız. Bir kere bakıyorum birincide ne olmuş? Birinci arkadaşlar durumda bakıyorum ben X çözeltisine konulan bir hayvan bir de bitki hücresi var. Bu arada üsttekiler biliyorsunuz arkadaşlar nedir onlar? Hayvan hücresi. Alttakiler de hücre duvarı taşıdıklarından ötürü bunlar da bitki hücresi oluyor. Şimdi ben bakıyorum eşit oranda içeriye doğru dikkat edin lütfen. Su girişi var. Bakın iki su girişi, iki tane de su çıkışı var. Bu ne anlama geliyor? Bir taraf baskın olmadığından dolayı eşit oranda içeriye ve dışarıya giriş ve çıkış söz konusu. O zaman birinci ortamın izotonik olduğunu söyleyebiliriz. Bakın aynı durum kim için geçerli? Hayvan hücresi için geçerli. O zaman eşit yoğunlukta mıdır? Evet, bu tür yoğunluklara, yani hücreyle eşit yoğunluğa sahip olan çözeltilere, ortamlara biz izotonik ortam ya da izotonik çözelti adını veriyoruz. O zaman bu ifade doğru bir ifade olmuş oldu. Y çözeltisi hayvan ve bitki hücrelerine göre hipotoniktir. Hipotonik ne demek? Az yoğun. Yani suyu çok fazla demektir ortamın. Bakıyorum ne var? Bakın bir su girişi var, iki su girişi var gördüğünüz gibi. Üç su girişine karşılık bir tane de ne görüyorum ben? Su çıkışı görüyorum. Yani su girişi daha fazladır değil mi? O zaman bu şu anlama geliyor. Hücre ortama göre, yani çözeltiye göre hipertonik, ancak ortam yani çözelti hipotoniktir. Hipotonik midir? Evet, hipotoniktir. O zaman bu ifade de doğru. Anladık değil mi? Yani siz bir hücreyi hipotonik ortama koyduğunuzda ortamın su oranı fazla olduğundan ötürü kime göre? Hücreye göre. Hücreye ne girişi oluyor? Su girişi oluyor.
Böylece de hücre ne yapmaya başlıyor? İçindeki sudan ötürü şişmeye başlıyor. Bir diğeri C seçeneği. Z çözeltisine konulan bitki hücrelerinde zar ile çeper arası mesafe azalır demiş. Bakalım arkadaşlar. Z çözeltisine konulduğunda ne olmuş bakın. Bakın dışarıya su çıkmış, dışarıya su çıkmış, dışarıya su çıkmış. Burada da su çıkışı daha fazla. Eğer su çıkarsa arkadaşlar bitki hücrelerinde çeper sert bir yapı olduğundan ötürü dışarıda kalıyor diğerinde. Ancak hücre içeride büzüşüyor. Mesela bir odanın içerisindeki balonun havasını kaybedip sönmesi gibi düşünebilirsiniz. O zaman balonun zarı ile arkadaşlar duvar arasındaki mesafe ne yapacak? Artacak. E burada ne diyor bana? Azalır diyor. Yani azalması demek ne demektir? Tam tersi hücrenin içeride zarının çepere doğru ne yapması demektir? Yaklaşması anlamına geliyor. Azalır değil artar olması gerekir. Bu ifade yanlış oldu. Devam edelim. Z çözeltisine konulan hayvan hücresi su kaybederek büzüşür. Zaten görüyorum arkadaşlar. Bakın burada su çıkmış, burada su çıkmış. E, su kaybediyorsa da ne oluyor? Büzüşüyor. Bu da doğru bir ifade. Çözeltiler yoğunluk bakımından kıyaslanacak olursa çok yoğundan az yoğuna doğru. En yoğun olan nedir burada arkadaşlar? Z. Çünkü bunlar neydi arkadaşlar? Özdeş hücrelerdi. Sonra kim geliyor? X geliyor. Sonra kim geliyor? Y geliyor. Yani en yoğun olan burada Z'dir. Sonra arkadaşlar değil mi? X geliyor, sonra da Y geliyor. E bu ifade de doğru bir ifade olur değil mi? Yani zaten bir hücre eğer bir ortamdan su alıyorsa yoğunluğu az demektir. Su kaybediyorsa yoğunluk fazla. Eşit oranda su alıp veriyorsa e bu durum nedir o zaman? Onunla eş yoğundur. O zaman sıralamanın da Y pardon Z, X, Y şeklinde olması beklenir. Yanlış soruluyor. Cevabımız ne olacaktır buna göre? C seçeneği olacaktır. Önemli bir soruydu. Bir hücre sorusuydu. Hücre madde alışverişi, hücre zarında madde alışverişini konu alan bir soruydu arkadaşlar. Evet dostlar, bir diğer sorumuz. Diğer sorumuz nedir bu? <clears throat> Bir canlıların sınıflandırılması sorusu. İkinci sorumuz. Aşağıdaki tabloda bakteri, arke, protista, bitki, mantar ve hayvanlara ait bazı özellikler verilmiştir. Buna göre verilen özelliklerden hangisi yanlış düzenlenmiştir denmiş. Bakalım. Tüm üyelerinin heterotrof olması. Bakterinin tüm üyeleri heterotrof değil. Bir kısmı heterotrof ama bir kısmı kendi besini kendisi üretiyor. Fotosentez ya da kemosentez yapıyor. O zaman tüm üyeleri heterotrof değil. Arke yine aynen. Çünkü heterotrofun yanı sıra kemosentez yapabiliyor. Protistanın da öyle. Mesela fotosentez yapan türleri vardı alglerde olduğu gibi. Ama amip gibi canlar, paramesyum gibi canlar da heterotroftu. Bitki tüm üyeleri heterotroftur diyor. Hayır, yanlış.
Yani değil daha doğrusu, eksi olması gerekiyor. Mantar ve hayvanların tüm üyeleri heterotroftur ifadesi doğru. O zaman arkadaşlar unutmayın, bir doğru bir ifade oldu. Bana neyi soruyor? Yanlış düzenleneni soruyor. Hücre çeperi bulunduran türler bulundurma. Arkadaşlar bakterilerde hücre çeperi var. Neyden oluşuyordu? Peptidoglikan. Arkelerde vardı. Neyden oluşuyordu? Pseudopeptidoglikan, yani Türkçesiyle yalancı peptidoglikan. Protistalarda arkadaşlar hücre çeperi olabiliyor. Mesela alglerde gayet de selülozdan olabilir bu. O zaman bu da evet diyorum, doğru bir ifade oldu. Bitkilerde zaten hücre çeperi var, selülozdan oluşuyor. Mantarlarda da hücre çeperi var. Neyden oluşuyor? Kitinden, ama hayvanlarda hücre çeperi yok. O zaman bu da doğru bir düzenlenme yapmıştır diyorum. Yani iki numaralı düzenleme de doğrudur. Haploid canlılardır diyor. Yani en kromozom, yani bir karakterin bir alel ile kontrol edildiği hücrelerdir diyor. Yani canlılardır. Arkeler, şey pardon, bakteriler haploiddir. Değil mi? Haploid canlılara buna eksi koymuş. Hayır. Arkadaşlar unutmayın, hem bakteriler hem de arkeler haploiddirler. Çünkü bunlarda bir eşeyli üreme olmadığından ötürü bunlar diploid kromozoma sahip değildirler. Yalın bir tek kromozom taşırlar. O zaman haploid canlılardır. Bir kere bakteride eksi demiş olması kafadan bunun yanlış olduğunu gösteriyor. Hücre çekirdeğine sahiptirler diyor. Ne demek hücre çeperine, pardon, çekirdeğine sahip olma? Yani bunların ökaryot olması. E, prokaryot ile bakter, pardon, bakterilerle arkeler prokaryottur. Bunlarda çekirdek bulunmamaktadır, değil mi? Eksi koymuş, doğru. Ancak protista, bitki, mantar ve hayvanlar nedir? Bunlar da ökaryot hücreli. Bunlarda çekirdek var. Bu doğru düzenlenmiştir. Ökaryot hücre yapısına sahip olma aslında dört ile beş aynı şeydir. Çekirdek varsa ökaryot, yoksa da prokaryot diyeceğiz. Dolayısıyla ökaryot olanlar protista, bitki, mantar ve hayvanlardır. Prokaryot olanlar da kimdir? Bakteri ve arkelerdir. Bu da doğrudur. Yanlış düzenlenen hangisi olacaktır buna göre? üç numara olacaktır. Evet dostlar, geldik bir diğer sorumuza. Bir diğer sorumuz nedir burada? Hücre bölünmeleri. Hücre bölünmeleri arkadaşlar biliyorsunuz mayoz ve mitoz, yani onuncu sınıfın konusudur bu. Soru şöyle: bazı hücreler bölünmek için uygun sinyaller almadıkları sürece G sıfır olarak adlandırılan ve metabolik aktivitelerin devam ettiği ancak bölünmeye hazırlık yapmadıkları bir evreye geçerler.
İleri derecede farklılaşmış hücreler ise ömür boyu G sıfır evresinde kalırlar. Bazı hücreler ise uygun hücre dışı sinyaller aldıkları zaman G sıfır evresinden çıkarak bölünmeye hazır hale gelirler diyor. Buna göre aşağıdaki hücrelerden hangisinin G sıfır evresinde kalma süresi diğerlerine göre daha kısadır diyor. Şimdi bir kere arkadaşlar sinir hücreleri genellikle bölünmezler. E genellikle bölünmediklerinden ötürü bunlar ömür boyu ne yapıyor demektir? G sıfırda kalıyor. En uzunlardan biri arkadaşlar bu. Göz retina hücreleri, bunlar da bölünme yetenekleri yoktur, kaybetmişlerdir. Bundan ötürü sürekli G sıfırda kalacaklardır. Karaciğer hücreleri, mesela karaciğer hücresi bir darbe almadığı sürece bir ne derler ona komplikasyon, daha doğrusu bir yaralanma, bir travma meydana gelmediği sürece bölünmek istemeyecektir. O zaman uzun süre kalıyor demektir G sıfırda. Çizgili kas hücreleri zaten bölünme yeteneği yok. Aynen sinirde olduğu gibi. Ancak arkadaşlar en kısa G sıfırda kalanlar ince bağırsak epitel hücreleri. Neden? Bunlar yaklaşık olarak bir hafta boyunca G sıfırda kalır. Daha sonra mecburen bölünürler. Sebep ne? Çünkü yemek yediğimizde besin maddeleri duvarı, yani sindirim sisteminin duvarını sürekli aşındırıyor, tahrip ediyor. E o zaman oranın kendisini onarması gerekir. İşte bu da neyle oluyor? Hücre bölünmesiyle. O zaman en kısa G sıfırda kalan ne oldu buna göre? İnce bağırsak oldu. Bakın tekrar söylüyorum. Karaciğerle ince bağırsak arasında kalmış olabilirsiniz. Ancak karaciğer hücresinde bir yaralanma, ki karaciğer iç organ, orada bir sürtünme falan da yok şeydeki gibi, ince bağırsakta olduğu gibi. O zaman ince bağırsağa göre daha uzun bir süreçte G sıfırda kalmasını bekliyorum. Buna göre cevabımız da ne olacaktır? D seçeneği olacaktır. Evet dostlar, bir kalıtım sorusu, yine onuncu sınıf biliyorsunuz konusu bu. Aşağıdaki soy ağacında otozomal resesif özellikte bir hastalığın kalıtım seyri gösterilmiş. Buna göre demiş, Ahmet ve İpek'ten dünyaya gelecek soru işaretiyle gösterilen bireyin sağlıklı bir dişi olma olasılığını soruyor. Arkadaşlar bir kere taralı olanlar nedir? Bunu netleyelim. Otozomal resesifmiş bunlar. Nasıl peki? Hasta. Peki ne diyeceğim otozomal resesifse ben buna? Küçük a küçük a diyeceğim. Buna ne diyeceğim o zaman? Küçük a küçük a diyeceğim. Değil mi? Bunlar hasta. Bana neyi soruyor peki? Doğacak olan soru işaretli bireyin sağlıklı ve kız olma olasılığını, bir dişi olma olasılığını arkadaşlar soruyor. Şimdi buradan bir kere şu İpek'le Ahmet'e ulaşmam gerekiyor genotip olarak. Bir kere İpek babasından kesinlikle ne alıyor bakın? Küçük A alıyor değil mi?
Anneden ne alıyor peki? E, İpek sağlıklı olduğuna göre demek ki ne almıştır diyorum? Büyük A almış olmalı. Şimdi İpek'in büyük A küçük A olduğu kesin mi? Evet kesin. Burada bir sıkıntı yok. Peki gelelim Ahmet'e. Ahmet'in bakıyorum ben erkek kardeşi küçük A küçük A. E o zaman bu küçük A küçük A ise birini babasından, birini de kimden almış olmalı? Anneden almış olmalı. E o zaman diyorum ki ben baba ne olmalı? Büyük A küçük A, anne de büyük A küçük A. Niye küçük A küçük A değiller? E çünkü taralı değiller de ondan, hasta değiller. Sağlıklı olduklarına göre o zaman sağlıklı olmayı sağlayan neleri var demektir? Alelleri vardır anlamına geliyor. Peki gelelim Ahmet ne olabilir? Ahmet arkadaşlar bu şartlarda büyük A büyük A, anne ile babayı çaprazlıyorsunuz ya şurayı. Çaprazladığınızda ne olur? Büyük A küçük A, büyük A küçük A ve nedir burada? Küçük A küçük A. Şimdi Ahmet küçük A küçük A bir kere kafadan olamıyor. Niye? Taralı değil çünkü. Anladık değil mi? Taralı olmadığına göre onu eliyorum arkadaşlar. Bunu iki yoldan yapabilirsiniz bakın bu soruyu. Birinci yol şu. Sağlıklı bir dişi çocuklarının olma olasılığını soruyoruz ya arkadaşlar. O zaman diyorsunuz ki Ahmet bu olursa ne olur? Ahmet bu olursa ne olur? İpek'in küçük, büyük A küçük A olduğu kesin zaten. Önce Ahmet büyük A büyük A olursa ne olur? Önce bunu hesaplayacağım. Bir kere büyük A büyük A olma olasılığı. Bakın bir, iki, üç. üçte bir. bir bölü üç oranında Ahmet büyük A büyük A olabiliyor. Çarpı. Peki İpek'in büyük A küçük A olma olasılığı nedir? E bu birdir. Niye? yüzde yüz çünkü İpek büyük A küçük A oluyor. Şimdi geliyorum. Ahmet büyük A büyük A olduğu takdirde, İpek de büyük A küçük A olduğu tek takdirde doğacak çocuklarının büyük A aleli taşıma olasılığına bakıyorum. E büyük A büyük A ile büyük A küçük A'yı çaprazladığınızda ne olur? yüzde yüz olur. Yani doğacak çocuk full sağlıklı olur. Niye? Çünkü Ahmet'te küçük A yok. Dolayısıyla Ahmet her koşulda çocuğuna ne gönderiyor? Büyük A gönderiyor. Bu birinci durum. Bunu bir kenara koyduk. Artı. Şimdi geliyorum ikinci duruma. İkinci durum nedir peki? Ahmet büyük A küçük A olabilir. Bakın bir yine iki oldu, üç oldu. Peki büyük A küçük A olma olasılığı nedir burada arkadaşlar? Tabii ki iki bölü üç olur. Yani üçte iki olasılıkla çarpı. İpek büyük A küçük A, yüzde yüz büyük A küçük A çarpı bir diyorum. Peki arkadaşlar Ahmet büyük A küçük A olduğunda çocuğunun büyük A fenotipli olma olasılığı nedir? Nedir? Mesela büyük A küçük A ile burada büyük A küçük A'yı çaprazlıyorum. Ne olur buradan söyleyin bana?
Büyük A büyük A, büyük A küçük A, büyük A küçük A, bir de ne olur? Küçük A küçük A olur. Bu şartlarda çocuğun sağlıklı olma olasılığı nedir arkadaşlar o zaman? üç bölü dörttür diyorum. Bir de bu olasılığım var. Şimdi bunun sonucuna bakıyorum arkadaşlar, tamam. Bir kere birinci parantezin içi nedir söyleyin bana? bir bölü üç artı diyorum. Değil mi? Şuradaki üçleri sadeleştirebilirim. Değil mi? Sadeleştirdim ben bunları çünkü çarpı halinde bunlar. E bununla da bunu sadeleştiriyorum. Ne oldu buna göre? bir bölü iki. Bunu üç ile, bunu da ne ile genişletebilirim? iki ile. O zaman ne olur arkadaşlar? Üst taraf iki artı üç bölü altı olması gerekiyor değil mi? O zaman ne oldu burada? beş bölü altı çıkar. Doğru mudur? Arkadaşlar bir de ne olma olasılığını soruyorum. Dişi olma, yani kız olma olasılığı. O zaman bir de bunu hesaba katacağım. Yani beş bölü altı çarpı bir bölü iki, o da eşittir ne olur? bir bölü on, pardon beş bölü on iki olması gerekir değil mi? Var mı seçeneklerimiz arasında? Evet var. Cevap da ne olur buna göre? E seçeneği olur. Arkadaşlar birinci yolu bu. İkincisi de dediğim gibi şunu yaparsınız. Büyük A büyük A ile büyük A küçük A'yı çaprazlarsınız. Büyük A küçük A ile büyük A küçük A'yı. Bir büyük A küçük A ile büyük A küçük A daha çaprazlarsınız. Doğacak bireyler arasında büyük A fenotipi olan kaç tane var? Bunları tek tek sayarsınız. Bu da arkadaşlar başka bir yöntem. İstediğiniz yoldan gidebilirsiniz. Buna göre cevap ne olacaktır? beş bölü on iki olacak. Cevap E seçeneğidir. Evet dostlar, geldik bir diğer sorumuza. Sorumuz nedir arkadaşlar? Metamorfoz, yani başkalaşım geçiren bir amfibi türü. Amfibi çift yaşayışlı demek. Yani hem kara ortamında hem su ortamında ne yapabilen? Yaşayabilen demektir. Larva dönemindeki döneminde sudaki küçük bitkilerle, ergin dönemde ise çekirge, karınca ve örümcek gibi omurgasız hayvanlarla beslenmektedir. Şimdi hemen şunu yapıyorum. Diyorum ki bu bireyin bir larva dönemi var değil mi? Larvadayken neyle besleniyor? Otla besleniyor değil mi? Ne yapıyormuş çünkü? Bitkilerle yiyormuş. Bir de yetişkin dönemi var. Nedir o da? Ergin dönem. Biliyorsunuz kurbağaların mesela bir iribaş hali var ki kurbağa bir amfibidir arkadaşlar. Ergin döneme geçtiğinde neyle besleniyor peki? Karınca ve örümcek gibi omurgasız hayvanlarla. Yani neyle besleniyor? Etle. Ha, şimdi bakıyorum. O zaman ne oldu bakın? Larva dönemindeyken başka, ergin dönemde başka bir besin kullanmak zorunda kalıyor. Buna göre bu amfibi türüyle ilgili hangilerine varılabilir? İşte buraya dikkat arkadaşlar. Bakın hangisi doğrudur demiyor. Hangilerine varılabilir? Yani ben bu bilgiden bu aşağıda sayacağım üç tane özellikten hangisine varabiliyorum?
Yani tamamen bilgiyi değerlendireceğim. Çok önemli bir nokta bakın bu. Larva döneminde otçul, ergin dönemde etçil beslenmektedir. Evet, buna varırım değil mi? Zaten görüyorum bunu. Larva döneminde ikincil, ergin dönemde üçüncül trofik düzeyde bulunur. Şimdi hatırlayın arkadaşlar, besin zincirinde altta kim vardı? Ot vardı. Üstte kim vardı? Birincil tüketiciler vardı. Üstte kim vardı peki? İkincil dereceli tüketiciler vardı. Bu neydi? Birinci trofik düzeyde değil mi? Hatırladık mı? Şu neydi? İkinci trofik düzeyde bulunma demekti. Bu da üçüncü trofik düzeyi ifade ediyor arkadaşlar değil mi? Şimdi larva döneminde ikincil, ergin dönemde üçüncül trofik düzeyde. Larvada neyle besleniyor? Otla. O zaman ikincil trofik düzeyde. E peki şeyde ergin dönemde ne oldu? Etle beslendi. O zaman üçüncü trofik düzeye geçmiş oldu. O zaman bu ifade de doğrudur. Ben buna da varabilirim gayet değil mi? Ha bu arada bu bir ekosistem ekolojisi sorusu. Besin zinciri arkadaşlar sorusu. Besin piramidi sorusu. Larva döneminde mitoz bölünme ile hücre sayısını arttırdığı halde ergin dönemde mitoz bölünme ile e, mitoz bölünme ile hücre sayısını arttıramamaktadır diyor. Arkadaşlar yukarıdaki bilgiden ben buna ulaşabilir miyim? Ulaşamam. Değil mi? Yani hangisine ulaşılabilir ya da varılabilir tarzı sorulara lütfen dikkat edin. Yani dedi ki mesela size bir bilgi verdi. Bununla ilgili hangileri doğrudur? Ben bütün bilgimi katarım mesela. Ancak hangisine ulaşılabilir ya da varılabilir gibi bir ifade kullandığında paragrafta bu bilgiye ulaşıyor muyum, ulaşmıyor muyum ona bakıyorum. E buna ulaşamayız. Buna göre cevabımızın ne olması gerekiyor? bir ve iki yani B seçeneğidir. Evet dostlar ve geldik son sorumuza, altı numaralı soru. Soru şöyle arkadaşlar. Tüm yağ çeşitleri özelliklerinden hangilerine sahiptir diyor. Nedir bunlar? Trigliseritler, fosfolipitler değil mi? Bunlar nedir? Birer yağ çeşidi arkadaşlar neticede. Organik yapıda olma. Arkadaşlar zaten biliyorsunuz canlıların temel bileşenleri. Bu arada bu bir canlıların temel bileşenleri sorusu konusunda karbonhidratlar, lipidler değil mi? Proteinler, nükleik asitler, A T P, vitamin bunlar organik maddelerdi. E o zaman yağlar da organiktir. Düzenleyici olma. Hayır, bunu diyemem hepsi için değil mi? Mesela bizde trigliseritler depo nelerdir? Yağlardır. Dolayısıyla bunlar düzenleyici olarak almam. Hücre zarının ve bazı organel zarlarının yapısına katılma. E yine trigliseritleri düşünüyorum. Gayet de trigliseritler hücre zarının yapısına katılmıyor. Hücre zarının yapısında fosfolipitler bulunur.
Peki yapılarında yağ asidi bulundurma demiş. Tüm yağ çeşitleri arkadaşlar. Bu doğru bir ifade midir peki? Bunu da alamam. Niye alamam? Mesela steroid dediğimiz arkadaşlar grup yapılarında ne yapmaz? Yağ asidi bulundurmaz. Bu sebepten ötürü bu ifade de yanlış. Buna göre cevabımızın ne olması gerekiyor? Ortak olarak sahiptir dediği için A seçeneği olması gerekiyor. Evet dostlar, bir deneme çözümünün daha sonuna geldik. Yeni bir soru çözümünde veya yeni bir konuda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.